Business Cup'ın ikinci haftasında ilk kez sahaya çıkan bir diğer ekip Gold sahadan istemediği bir skorla ayrılmak zorunda kaldı. Evet, direkt sorumuzu soralım. Beraberlik gelmişken neden bir anda gitti?
Biz aslında maça çok istekli başladık. Bireysel olarak da takım olarak da çok iyiyiz. Özellikle bireysel olarak arkadaşlarımız gerçekten iyi insanlar. Yetenekli insanlar. Ama bir türlü takım olmayı başaramıyoruz. Nedense sahada rakibimizi yenmek istesek de kendimizi yenemiyoruz. Kendimize hakim olamıyoruz. Sinirlerimize hakim olamıyoruz. Başaramıyoruz ama baskılı oynuyoruz. Oynadığımız her maçta bu şekilde. Geriye düşsek de her zaman kazanma arzusuyla oynuyoruz. Ama karşımızda istekli, dirençli bir rakip vardı. Onlar bizim oyunumuzu bozdu. Biz onların oyununu bozduk ama sonuçta onlar galip geldiler. Onları kutluyoruz.
Takıma bakılınca yeni katılan isimler de var. Forvet'te değişiklik var. Savunmaya bir ek var. Bugün Yıldıray'ı görmedik. Yıldıray daha dönememiş kişisel nedenlerden dolayı tatilden. Ne olacak? Bir hafta bay daha var. Yani ondan sonraki hafta nasıl bir gol bizi bekliyor?
Şimdi şu şekilde biz turnuvalarda ikinci yılımız ama nedense bir araya gelip iyi bir hazırlık dönemi geçiremiyoruz. İşte gördüğünüz gibi 3 eksik de geldik. Arkadaşlarımızın kişisel nedenleri vardı, gelemediler. Yıldıray dönecek. Bir iki arkadaşımız daha var, onlar da dönecek. Takım mutlaka rayına oturacak. Yani biz ilk maçları zaten kaybetmeye meyilliyiz. Geçen sene de bu şekildeydi. İlk maçımızı kaybettik ama hakkımız olduğu gibi gruptan çıktık. Bu sene de Allah'ın izniyle yine gruptan çıkacağız. Biz çıkacağımıza inanıyoruz. Zaten amacımız gruptan çıkmak ve elimizden geldiği kadar iyi bir performans, centilmence, dostça, sporca iyi bir ortam içinde spor yapmak için geldik. Yani biz amacımız gruptan çıkmak. Çıkmak için geldik ve çıkacağız mutlaka.
Peki geçen haftaki rakipleri izleyebildiniz mi? İzlediyseniz ya da duyumlar aldıysanız kimler öne çıktı sizce?
Arkadaşlarımız izledi ama grubun denk olduğunu düşünüyoruz. Ama yine de biz bu gruptan çıkacağımızı düşünüyoruz.
O zaman biz golde artık nasip diyeceğiz artık maç için geçti. Gelecek maçlar için başarılar diyelim size.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Sağ olun.